Selamünaleyküm herkese. Bu videoda sizlere CCBot'ta Rules bölümünden online oyunların portlarını nasıl yönlendireceğinizi göstereceğim. <clears throat> Bazı arkadaşlarımız farklı yönlendiriyor. Bazıları da daha da farklı yönlendiriyor. Ama benim bildiğim şekil bu. Benim bildiğim şekli göstereceğim. CCBot'u tabii ki bunun için kurmuş olmanız gerekiyor. Kurulumunu diğer arkadaşlar anlatmış. Konunun altında yayınladım. Kurduktan sonra artık bu videoda size bir ek olarak yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Buyurun. Rules bölümünü tıklıyoruz. Rules bölümünden LAN'a tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi LAN bölümünde benim yönlendirdiğim oyunlar var. League of Legends var, Wolf Team var, Crossfire var, Rigor Z var, Skill var. Yani ben birden fazla hat kullandığım için Multi-WAN kullanıyorum. Bu hat birleştirmeyi de zaten bazı arkadaşlar yayınlamış. Ben de orada size benim konuda ekledim. Bununla, yani o konularla da bir video yapayım diye uğraşmadım. Fakat bu konu hakkında bir video yok. Ben de düşündüm bir video hazırlayayım ve <clears throat> size de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi örnek olarak ben sadece edit yapacağım. Yani buradan artı olarak tıklarsanız yeni bir sekme açıyorsunuz. Yani yeni bir bölüm açıp yeni bir rule oluşturabiliyorsunuz. Ben size sadece edit olarak göstereceğim. Yani edit bölümünü tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada LAN'ı seçmişim. <clears throat> Interface olarak. Yani LAN'dan yönlendirme yapacağız. Ondan sonra bu portu UDP olarak seçmişim. Çünkü bu port UDP olarak yönlendirilecek. <clears throat> Ve port aralığına girdim burada. İsmini verdim şurada. Description'a ismini verdim. Yani neyi ne yaptığımı bileyim diye. Game Client olarak girmişim zaten. Buradan da hangi hatta yönlendireceğimizi seçiyoruz. Ben de 3. hat oyun hattı olarak geçiyor. O yüzden 3. hattı seçiyorum ve kaydet diyorum.
Bu kadar basit arkadaşlar. Diğer portlara da aynı şekilde artı olarak, yani burada bir ürün oluşturduysanız altına da bir tane daha artı olarak yaparsanız diğer portlara da, yani League of Legends'in bir portu yok, bakın bir sürü portu var burada. Bu portları da hepsini eklemeniz gerekiyor. TCP UDP olanlar var ve sadece UDP olanlar var. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bu dosyaları da zaten yayınladım. Bunu <clears throat> hazır olarak dosyası var. Şuradan backup bölümünden bu hazır dosyayı yükleyebiliyorsunuz. Buradan Firewall rule'u seçip dosyayı göstertip, benim size orada yayınladığım dosyayı göstertip buradan da restore dediğiniz zaman bu bölüm sizin bilgisayarınızda aynı bu şekilde olacak. Sadece sizin yapmanız gereken buradan edit bölümünden şuradan sizin interface'inizi, yani gateway'inizi seçeceksiniz. Yani hangi hatta yönlendirmek istiyorsanız onu seçeceksiniz. Bu arada şunu da belirteyim. Bu tek hat kullananlarda geçerli değil. Yani birden fazla hat kullananlarda geçerli. Ve iyi bir yöntem. Hiç uğraşmadan, hiçbir ayar yapmadan müşteriye yok şu IP yaz, şu IP'den gir, yok şu modemin IP'sini kullan demeden müşteri hiçbir şey yapmadan oyununu tıklıyor. Oyununa tıkladığı anda oyunu otomatikman oyun hattına yönleniyor. Video izliyorsa videolar otomatikman internet hattına yönlendiriliyor. Yani her şey otomatik oluyor. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor yani. Rahat rahat işinize gücünüze bakarsınız. Buyurun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın. Bir şey değil bu arada.